Monster Notebook YouTube kanalından herkese merhaba. Bu bölümde sizleri Starfighter pilotu olmaya çağıran Star Wars Squadrons oyunundan bahsedeceğiz. Assassin's Creed gibi birçok dev oyunun yapımcısı olan Jed Raymond'ın kurduğu Kanada merkezli Motive Studios, Star Wars evreni temalı oyunlarda 2'de 2 yapmış durumda. Star Wars Battlefront 2 ile kendi yıldızını parlatan stüdyo, ikinci oyunuyla bu defa rotayı uzaya çeviriyor. Geliştirdiği ilk oyundaki uzay çatışması bölümüyle Star Wars Squadrons'a dair bir ipucu veren stüdyonun bu oyunuysa tamamen uzay çatışmaları üzerine kurulu. Tabii bize bu çatışmaların nedenini anlatan tatmin edici bir senaryo da mevcut. Her şey Starhawk projesinin ortaya çıkmasıyla başlıyor. Direnişçilerin imparatorluğa karşı geliştirmeye başladığı proje olan Starhawk'un varlığı düşman tarafından öğrenilince savaş kaçınılmaz hale geliyor. Hikaye akışı içerisinde tüm bu olanlar çok daha kapsamlı şekilde anlatılıyor ve oyunun akışına başarıyla yediriliyor. Oyuna Galaktik İmparatorluk veya Yeni Cumhuriyet tarafında başlama imkanınız bulunuyor. Senaryonun gidişatı da seçtiğiniz tarafa göre çatallanarak değişiklik gösteriyor. Yine seçtiğiniz taraf çerçevesinde TIE Fighter, TIE Reaper veya X-Wing, Y-Wing gibi gemileri kullanmanız, ayrıca bu gemilerin özelliklerini geliştirmeniz mümkün. 10 saat civarı bir oynanış süresi sunan hikaye modu doyurucu olsa da ileride yeni bir Squadrons oyunu olabileceğinin sinyallerini veriyor. Adrenalin dolu anlarsa yapımın çok oyunculu modlarında, diğer oyuncularla uzay boşluğunda gerçekleştireceğiniz it dalaşları sayesinde oyunun nedenle eğlenceli olduğunu deneyimleyebilirsiniz. Return of the Jedi filminden sonrasını konu edinen oyun, Star Wars evrenini etkileyici şekilde yansıtmasıyla büyük beğeni kazandı. Yapımdaki atmosfer, ses efektleri ve müzikler kendinizi Star Wars evreninde gibi hissetmenizi sağlıyor. Oyunun teknik tarafı da takdir edilmeye değer. Frostbite 3 oyun motoruyla geliştirilen Star Wars Squadrons, çapraz platform sanal gerçeklik desteğiyle geliyor. Bu sayede konsol oyuncuları PC oyuncularıyla sanal gerçeklik alanında unutulmaz savaşlara katılabiliyor. Bu bölümde sizi Starfighter pilotu olmaya çağıran Star Wars Squadrons oyunundan söz ettik. Hazırladığımız videolarla ilgili fikirlerinizi yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, canavar gibi kalın.